Şu anda Serhat ilimiz Ardahan'ın bir sürü kahramanlık destanı yazmış kalesindeyiz. Tabi Dursun Akçam denince Ardahan akla gelir. Dursun abinin çok değerli rahmetli abimizin oğlu Doktor Alper Akçam'la birlikteyiz. Dursun Akçam Kültür Merkezi var, Kültür Evi Ardahan'da. Bütün etkinlikler orada yapılıyor. Dün bir şey izlemiştim, tiyatro. Hocam da tiyatroda oynamıştı tabii. Kaymakamı oynamıştı. Dolayısıyla şu anda İstanbul'dan gelen, Ankara'dan, Türkiye'den gelen çok önemli yazarlar, şairler orada şiirlerini okuyor, paneller yapıyor ve şiir günleri düzenliyorlar. Dolayısıyla bugün hocam buranın yöneticisidir. Dursun Akçam Kültür Evi'nin yöneticisidir. Hocam 19. Ardahan Kültür Bal Festivali'nde Dursun Akçam Kültür Evi'ndeki etkinliklerden bahseder misiniz?
Evet, biz de bu yıl 17. Dursun Akçam Kültür Sanat Günlerini yapıyoruz. Bal Festivali farklı siyasi iktidarlar döneminde farklı amaçlarla yapıldı, farklı örgütler katıldı. Biz Dursun Akçam, Ümit Kaftancıoğlu gibi isimlerin temsil ettiği, özellikle de bu ülkede belli ölçüde haksızlığa uğramış, belli ölçüde emek sömürüsüne uğramış belli bir kesimin bugün de hala daha işte 3,5 liraya süt satan, emeği sömürülen, hayatı ürettiği halde karşılığını alamayan insanların adına yürütülen bir politikanın ve özgürleşme adına yürütülen bir eylemin biz Ardahan'da sözcülüğünü yapıyoruz. Dursun Akçam Kültür Sanat Günleri de bu yıl 17.sini yapıyor. Az değil ki biz birçok engellemelere rağmen bu aşamaya kadar geldik. Bizim etkinliğimizin bir farkı var. Tabii ki hepsi gerekli. Hepsinin de kendine göre bir yeri var ülkemizin kültüründe ama biz iz bırakan bir şeyler yapmak istiyoruz. İnsanları sorgulamaya, sorgulattırmaya yönelten bir şeyler yapmak istiyoruz. Geliştirici, değiştirici, dönüştürücü olsun istiyoruz yaptığımız etkinlikler. Bu amaçla da açık oturumlar yapıyoruz. Bu amaçla tiyatrolar oynuyoruz. Sinema ve belgesel gösterimleri oluyor. Bunlar Dursun Akçam Kültür Sanat Günlerini diğer festivallerden, etkinliklerden ayıran çok önemli ögelerdir. Bugün mesela 17. Dursun Akçam Kültür Sanat Günleri'nin sabahında Ardahan'ı okuyanlar, Ardahanlı yazanlar başlığı altında Ardahan tarihiyle ilgili çok ilginç araştırmalar açıklandı. Çok ilginç bildiriler sunuldu. Sonra bizim konu başlığımız bu yıl Savaşın ve barışın kültürüydü. Bu doğrultuda bir açık oturum daha yaptık. O açık oturumun konuşmacılarından birisi bendim. Birisi bir Malakan kardeşimizdi, halen aramızda yaşayan. Birisi de ta zamanında Rus döneminde Almanya'dan gelmiş, o Alman ailelerden birisinin Türkiye'de kalmış bir bireyiydi. Yani biz üç farklı kültürün temsilcisi olarak orada yan yana çıktık. Her zaman söylenir, Ardahan'da farklı kültürler barış içinde bir arada yaşadılar, yaşıyorlar diye, ama biz bunun somut bir şekilde vurgulanabilmesi için bugün böyle bir açık oturum düzenledik ve orada savaşalım mı, barışalım mı? Bunun tartışmasını yapmaya çalıştık büyük ölçüde. Tabii ki burada şimdi bal festivali devam ediyor. Arkadaşlarımız eğleniyorlar, türküler söyleniyor, halaylar çekiliyor. Bunlar da bizim karşı olmadığımız, hatta yaptığımız şeyler. Ben Ardahan'da uzun yıllar yaptığım bütün kültür sanat etkinliklerinde mutlaka tulum çaldırmaya özen gösterdim. Mutlaka davul zurna çaldık biz etkinliklerimizde ve şunu sevinerek söylüyorum ki yıllardır Ardahan'da doğru dürüst davul zurna çalınmıyordu. Son zamanlarda bizim de o şiddetli takipçiliğimiz sayesinde davul zurna yine düğünlerin vazgeçilmez bir ögesi durumuna geldi. Yani biz bir taraftan geleneksel kültürümüzü türküleriyle, barlarıyla, halaylarıyla, doğaçlama oyunlarıyla o geleneksel halk kültürünü sürdürürken bir yandan da araştırmacı, irdeleyici ve sorgulayıcı bir takım bildirilerle biz insanlarımızı hayatı sorgulamaya davet ediyoruz. Kalıcı izler kalması için burada çalışıyoruz. Bugün Mustafa Bey'in de söylediği gibi dün akşam bir tiyatro oyunumuz vardı. O tiyatro oyunlarının da bir özelliği vardır. Ben yazıyorum, ben metinleştiriyorum. Biz 17 yıldır tiyatro oynuyoruz. Bakın inanılmaz bir şey ve bu tiyatroyu Ardahanlı gençler oynuyorlar. Bu tiyatro metinlerini ben yazıyorum. Dursun Akçam'ın, Ümit Kaftancıoğlu'nun kitaplarından esinlenerek yazıyorum. Burada Kanlıdere'nin Kurtlarını oynadık. Burada Yelatan'ı oynadık biz. Ümit Kaftancıoğlu'nun o müthiş yapıtını biz burada tiyatrolaştırdık. Sünnet Partisi'ni oynadık Dursun Akçam'ın. Dağların Sultanı'nı oynadık. Onun dışında bu yörede anlatılan fıkralardan hareketle ben oyunlar yazıyorum. Mesela dün akşam Bayron'un Listesi diye bir oyunumuz vardı. Bayron'un Listesi Çıldır'da bir yaşanmış bir olay. Birçok Ardahanlı tanır, Kars'ı tanır, hatta Türkiye'nin başka yerlerinden de artık tanınıyor. Çıldır Gölü'nün kenarındaki Atalay kardeşimizin anlattığı bir fıkradan hareketle bir oyun yazmıştım. Bayron'un Listesi o oyundur. Onu oynadık ve ben arkadaşlara örnek olsun diye kendim de oyuncu oldum. Vakfımızın yönetim kurulu üyesi Özkan Durmuş da oyuncu oldu ve Turgay Demir de, yani türkücü, sanatçı Turgay Demir de oyuncularımızdan biriydi. Biz Böylesine kalıcı izler bırakan ve insanlarımızı hayatı başkalarının gözünden görmeye yöneltici etkinlikler içindeyiz. Kesinlikle bir taklit, bir tekrarlama bizde yok. Ve bu amaçla da 17.sini yaptık, 18. 19.sunu da yapacağız mutlaka. Ve Dursun Akçam Kültür Sanat Vakfı, o kültür evinin asıl kurucusu o vakıftır. Dursun Akçam'ın 4 çocuğudur kurucusu. Bu vakfı biz bu yıl halka açmaya da karar verdik. Dışarıdan da üyeler alacağız ve Dursun Akçam Vakfı Ardahan'ın bütününe yayılmış, Ardahan'ın bütününü temsil eden, hatta Ardahan dışındaki şehirlerden de üyeleri olan bir vakıf haline gelecek. Bizim bir siyasi beklentimiz yok. Bunu da bir kenara yazalım. Yani yazılsın isterim. Herhangi bir maddi çıkarımız zaten yok. Eğer olsaydı biz o binaya o kadar parayı şey yapmazdık. Babamızın bir ömür biriktirdiği parayla onu yaptık. Üstüne biz de kendimizden koyduk. Araba almadık, ev almadık. Ardahan'a armağan olsun dedik. Ardahan'ın geleceğine armağan olsun dedik. O kültür evini açtık ve o kapıyı açık tutmaya çalışıyoruz. Gençler gelsin kitap okusun istiyoruz. Gençler gelsin sinema izlesin, tiyatro izlesin istiyoruz ve her yıl kültür sanat günleri yapıyoruz orada. Ben yani kültür sanat günlerini anlatmakla bitiremem bu yıl çünkü 17.si ve her yıl mutlaka bir konu başlığı oluyor bizim kültür sanat günlerinin. Yani herhangi bir konuya yönelik bildiriler ağırlıkta oluyor. Bu yıl savaşın ve barışın kültürü üzerine konuştuk. Çünkü biliyorsunuz hala devam eden bir Ukrayna-Rusya savaşı var ve bizim tarihimizde özellikle Ardahan 20. Yüzyıl başında çok önemli alt üstlükler geçirmiş, kanlı bir takım olaylara sahne olmuş bir bölge. Ve burada savaşı ve barışı konuşurken gerçekten de son derece sorgulayıcı ve dikkatli olmak lazım. Ben bugün açık oturumda yanımda bulunan iki arkadaştaki birisi Malakan'dı, birisi Alman'dı. İzleyicilere sordum. Yani böyle kardeş kardeş yan yana oturalım konuşalım mı? Yoksa birbirimize girişelim de bir kavga edelim, hangimizin güçlü hangimizin üstün olduğunu diğerlerine kanıtlayalım mı? Bu soruyu sordum ben izleyenlere. Dursun Akçam Kültür ve Sanat Vakfı böyle sorular sormayı amaçlıyor, sordurmayı amaçlıyor. Bundan sonra da ayakta kalmayı sürdürecek ve bu bölgedeki hoşgörünün, birlikte yaşama geleneğinin, çok sesliliğin, çok kültürlüğün savunucusuyuz aynı zamanda. Ve bundan sonra da bu politikamızı devam ettireceğiz. Dursun Akçam 11 doğum yapıp 6'sını yaşatabilmiş yoksul bir ananın çocuğuydu. 3 kere 23 Nisan İlkokulu'na kadar Ölçek köyünden çarıklı ayaklarıyla yürümüş, dilenci diye kovulmuş ama mücadelesinden vazgeçmemiş. Cılavuz Köy Enstitüsü'ne girmeyi başarmış ve o yoksul bir köylü çocuğuyken Türkiye Öğretmenler Sendikası'nın yöneticisi olmuş, Demokrat Gazetesi'nin sahibi olmuş ve kendisini adını Almanya'da bir kıyıya verdirmiş. Almanlar kolay kolay yabancılara kıyı adı vermezler, sokak adı vermezler. Dursun Akçam böyle bir isim. Bir mücadele sembolü.
Dursun Akçam Kültür Sanat Vakfı ve Dursun Akçam Kültür Evi bu mücadeleyi sürdürecek. Sürdürürken de tabii zaman zaman Ardahan Belediyesi ile, zaman zaman Ardahan Kültür Sanat bileşenleriyle işbirliği yapmaya çalışıyoruz ama bizim özgün bir politikamız var. Asla biz yani bir takım ilkelerimizden ödün vermiyoruz. Asla politik bir amaç gütmüyoruz. Asla bir çıkar, bir maddi beklenti içerisinde değiliz. Ben ilginizden dolayı size çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da umarım yine birlikte oluruz etkinliklerimiz sırasında. Kolay gelsin.
Hocam ben çok soru soran bir gazeteciyim ama öyle bir akıcı konuştunuz ki hiçbir soramadım.
Sorabilirsin tabii yine.
Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz yine sizin şeyinizi ziyaret edeceğiz.
Kolay gelsin.
Peki, sağ olun.
Kolay gelsin.